Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Arda Yılmaz Oyun. <laughs> Çok saçma başım. Arda inanılmaz Arda. Arda ben Arda. <laughs> Ben Arda arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Tower Half oynuyoruz arkadaşlar. Yani parkur oyunu oynuyoruz. Daha önceki parkur oynayışımı izlemeseniz daha iyi olur. O yüzden linke koymuyorum. Arkadaşlar, izlemeyin <laughs> lütfen. O kadar kaybetmiştim ki. Gerçekten çok sinirlenmiştim. Bu arkadaşlar, bu farklı bir oyun ve bu sefer arkadaşlar kazanacağım. Bu sefer arkadaşlar emin olun, bakın tam garanti kazanıyoruz arkadaşlar. Bugün tam garanti kazanacağız. Evet arkadaşlar, burada video başlamadan önce şurada linkte arkadaşlar bir kanal var. O kanala gidip abone olursanız çok sevinirim. Adı Cırcır kanalı arkadaşlar. O benim kuzenim Cesur. Ona gidebilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Devam edelim Max. Evet, linkte arkadaşlar şeyi. Açıklamada değil, linkte. Eğer koyamazsam da ona özel bir video çekerim. Evet, başladım şu an parkuruma. Allah. Ya bunları yemezler ama saniye var arkadaşlar. Kim bitirirse oyunu daha hızlı saniye bitiyor. Zaten bilenler vardı. Sarıya kadar geldim. Hayır. Hayır. Hop. Hop. Nereye? Heh. Abi bir de düşüyormuşum tam aşağı. Aa, hayır, hayır. Hayır. Tamam, tamam. Tamam. Burada ne var? He. Şurada düşmemek lazım sakın. Önünde bir tane kız var. Hileci o kız. Şöyle hop. Hop hop. Ben kırmızıya kadar geldim. Bitirmem şu an imkansıza doğru yaklaştı. 4 kişi bitirmiş. Kırmızı. Aha dur. Hayır. Hayır, nereye kadar düştüm? İnanamıyorum. Nereden nereye düştüm ya? Çok kafam karıştı orada. Neyse durun, saniye bitecek. Klasik diyor yukarıda, anlamadım onu. İlk parkur zaten bebek işi, yapamayan da artık ne bileyim. Psst. Dur arkadaşlar, bu maç bitsin devam edelim. Evet arkadaşlar, sıradaki maç 12 saniye sonra başlıyor. Move it to get ready my tower T off. Evet, maç başlasın. Evet. Bakalım. Herkes zıplıyor. Tamam, basit biraz. Basit şura. Tamam, bakacağız. Kaybedebilirim bu arada. Kazanabilirim demiyorum. Şuraya gidiyorum. Kız nasıl oraya 2 dakikada gitti? He, oradan zıplamış, pardon. Şuraya direkt atlayın ya. <laughs> Allah, düşecek miyim, yok. Tamam, ikinci yere kadar geldim. Bu ne? Tamam, bunlar basit. Hop. Küçük kareler yapmış. Şuraya hemen direkt atlayalım. Evet, zaman kaybetmemeliyiz arkadaşlar. Deminki maçta biliyorsunuz. Hem ne olduğunu biliyorsunuz, zaten kaybettik. Hayır.
Tam orada tam sanki tamamlayacaktım ama düştüm. Neyse tamam. 2 dakikada hemen geri gidelim. Zaten basit bu. Hayatımda ilk defa bu kadar basit gördüm. <laughs> Yani şu ana kadar bu gerçekten basit ama ben düştüğüme bakmayın. Gerçekten bence basit. Şura. Zaten görüyorsunuz 2 dakikada geri döndüm. Ben demin nerede düştüm? Burada mı? Yok, burada düşmem de. Heh, burada. Burada çok dik diye düştüm sanırım. Yok, uzak. Lan petinle yürüyorsun da önümüzü de kaplıyorsun ya. Evet, bu hangi renk tarif edemediğim için bu renkteyiz. Ben çünkü bunu... Aa, deminkiyle aynı parkur bir de lan bu. Sırada mor var bundan sonra. Bu arada bu deminkiyle aynı parkur değil mi? Aynen. Alttakine bakın bak, tıpatıp aynısı. Hayır. Bak da değildir de bu. Kızım çekil. Bence bunu bitiririz. Sana söyleyeyim mi arkadaşlar? Size söyleyeyim mi? Bence bunu bitiririz. Tabi kazayla aşağı düşmezsek valla. Düşersek şu an çok üzülürüm ve korkarım. Şu. Parkurda bayağı iyiyimdir bu arada ama daha önceki videoya siz bakmayın. İki kişi hangi ara bitirdi ya? O zaman çok hızlı olmamız lazım. Bu arada arkadaşlar değdiği zaman 2 dakikada ölmüyorsunuz bakın. Mesela değeyim hemen. Gördüm, ölmüyorum hemen. Ama bir daha bunu yapmayalım. Canıma bakar mısınız ya? Ve şura ve bura. Tamam. <gasps> Ay korkuyorum bak bura. Allah ödüm koptu. Düştüm diye vallahi billahi ödüm koptu. Tamam diyeceğim. Hadi. Tamamdır işte bu. Bitirdik. Yes. Hayır. Hayır. Heh. Tamamdır. Allah 10 kişi bitir. Hayır koş. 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 Hayır. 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 Tamam bitirdim sanırım. Lütfen. Hayır ve şu beyaz kafa arkadaşlar. Tamam tamam. Şimdi biraz gıcıklık yapalım. Tamam daha fazla devam etme. Evet 14 kişi bitirdi. O kadar basit parkuru. Evet. Ve round over arkadaşlar. Kazandık. Ben de atlayabilir miyim? Ya atlayamadım. Get ready. Evet. Kazandık. Gördüğünüz gibi diğer parkurdan daha proyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok proyum. <laughs> Evet. Get ready 1 0. 50 abone için arkadaşlar çok teşekkür ederim. 50 abone özel bir videoda gelebilir. Yine basit bence. Bence yine çok basit. Göreceğiz bakalım. Demin basit dedim kazandım. Bu defer de basit diyorum. Yine kazanacağım ben. Kız nasıl düştü ya? Şurada sanki merdiven mi? Oo, nereden bildim lan ben? Çok grisim, gri mi? Çok aynı renk kullanmışlar burada. Bu arada arkadaşlar hayır.
Neyse. Geri gidelim de şuradan. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynamıyorum bu arada. Tahmin edenler zaten vardır. Hep telefondan oynuyorum. Bütün videomda telefondan oynadım. Hiçbir videomda bilgisayardan oynamadım arkadaşlar daha. Bilgisayarım var ama oynamıyorum nedense. Onda da bir tane uygulama var. Video çekmek için. Onda yine çekmiyorum. Bilmiyorum. Telefon daha basit geliyor. Hemen alıp çekiyorsun ya. Abi yalnız bunların renkleri hiç şey değil ya. Belirgin. Hepsi çok değişik renkler. Ha bu gri ama altındakini bir türlü çözemedim. Beyazla gri'nin karışımı gibi. Biraz saçma olmuş o yüzden. Ya şimdi ben nereden yürüyeceğim? Yol yok. Yol yok. Hayır ya. Hayır, nereye düştüm ta? Abi orada neredeyse yol yok. Ben nasıl göreyim şimdi o kadar grimsi bir şey ya. Arkadaşlar bir türlü ikiye bir gri yere geliyorum, düşüyorum. Neyse sonra boş verdim, 6 kişi kaldı zaten. 6 kişi bitirdi. Süre maşallah, ne oldu süreye ya. Evet, bu maçı bitiremedik. Bu maçı başarısız bir Arda olarak bitirmek istiyorum. Videoyu değil tabii ki. Maçı. Evet. Maçımız bitti ya. Ya bitmedi işte, bitiyor oğlum. Üstüne yazıyor C oynuyor. <laughs> Diyorum. Ne mega pro diyor şuna. Bakayım. Aa burada varmış ya satılık. Oha lan, bu benim param mı? O benim paramsa zenginim. Mesela bunu aldım mı? Aha bir şey aldım, dur. Ne aldım lan? Range Drill. Drill. Ne aldım yani? Dur, gider misin? Ha, şurada var. Yapıyorum. Ne geldi şimdi bana? Üstüme falan bir şey mi geldi? Dur yine bakayım. Rend işte bu. Open. Up. Anlamadım. Lan bu nasıl bir parkur? Yamuk. Ben de yani. Yok yok, yamuk değil. Tamam. Üstüme bu arada ne geldiğini bilmiyorum. Yazım mı değişti anlamadım. Aa! Arkamdan sarı ışıklar çıkıyor. Güzelmiş. Güzel bak. Kahraman figürü gibi oldun. İşte hop hop hop. Buradan mavi yere zıplarım herhalde, evet. Bu maç bence bitirebilirim bak, basit gibi. Bazıları gerçekten bu arada zor oluyor. Öyle korkuttun ki beni. Şöyle kırmızıya zıplar mıyım? Tamam. Kız nasıl düştü oradan? Nereden? Dur. Burada bir oyunlamaca mı var? Yo. Kız düştü ya, şaşırdım. Aa ben de düştüm. Nasıl oldu ya o? Dur. Çok... Nereye düştüm ta ya?
Anlamadım ben orada ne yapacağım. Sanırım zıplayacağız sonra oraya hemen tutunacağız. Tamam, durun. Arkadaşlar, sıradaki maçımız da bitti ve ben yine kazanamadım ve arkadaşlar, benim o kadar param varken ben bir şey daha almak istiyorum. Mesela bunu aldım. Skip hemen diyelim. Random Halo. Seçelim hemen. Bakalım ne. İlk gelen şey senin bu mu? Yok. Random Halo. Bu arada maça bakamadım daha. Seçtim. Bakalım o neymiş? Evet. Aa, üstümde bu çıkıyor. Güzel. Melek oldum. Melekler böyle olur ya hani kafasında doğru dürüst diye bir. Ne ya? Böyle gülümsem. Evet, buradan geçiyorum. Yalnız ben bunu belki kaldırabilirim. Biraz bana engel oluyor biraz ama. Biraz da olmuyor. Evet, bir sürü param varken ya vallahi yeter ya. Oralardan hiç atlayamıyorum. Bir sürü param varken bir şey daha alayım dedim. Şuradan gidelim. Diye ses çıkaran var mı? Diye böyle ses çıkaran var. Şuradan çıkayım. Ya hayır ya. Vallahi düşüyorum, anlamadım ya. Şu an sinirden başka sinir oldum. Arkamdaki sarı şey daha iyiydi ya. Arkamdaki sarı şey daha iyi diyenler yorumlara yazsın. Bakalım ne gibi yorumlar gelecek. Hangisini isterseniz devamını getirirken onu takacağım. Ve demin öldüğüm yeri geçtim. Evet. Hop hop. Kız nasıl atladın lan? Erkekmiş ya. Pardon. <gasps> Abi vallahi sinir oluyorum. O kadar çıkmışken aşağı düşmek en nefret ettiğim. Yeter, tam artık odaklanma zamanı. Artık odaklanma zamanı. İki kişi hangi ara nasıl ve nasıl bitirdi ya? Neredeyse bir kişi. Aa, dört kişi. Yok artık ama. Abarttınız ya. Bize nasıl süre kalacak peki ya? Hop. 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 Tamam tamam. Sıradaki yere de geçtim ama 4 saniye kaldı. Ay, 4 saniye. 4 dakika kaldı ve 4 kişi nasıl bitirdi? Bunu bir açıklayabilir mi? 2 dakikada nasıl bitirdiniz? Ben orada düşmeseydim büyük ihtimalle olmayacaktı ben. Sarı yere bu arada kadar geldim. Gerçekten güzel geldim ama işte maalesef. Ve ben burada çok zorlanırdım zaten. Bu bitirsem bile Allah'ım yarabbim çok sinir ya. Sadece bir kere bitirebildim ya. Evet arkadaşlar, sıradaki parkurumuz bu. Kolay gibi ama. Aha, lavlar mı? Telim ne o ne? Dur, onu bilmiyorum. Ama eğer lavsa bittik.
Eğer lavsa hemen gitmeliyiz. Koş koş. Koş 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 koş. Bu arada üstümdeki melek şeyi az sonra kaldıracağım ya, hoşuma gitmedi çok. Ya biraz güzel de o kadar da abartılı değil. Evet, gidiyoruz. Koşmalıyız. Çok hızlı. Altımızdaki şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama umarım lav gelmiyordur. Çünkü ben bir kere bu oyunu oynadığımda lav gelmişti bana. Şöyle gidiyorum. Hop. Süre de yok bunda. Horito te top ne? Haksızlık bu, süre yok. Ve ben neredeyim? Yandan benim nerede olduğumu görebiliyor musunuz? Çok kişi var diye gözükmüyor. Evet, geçiyorum bunu. Şurada. Heh. Yalnız bu nasıl karışık bir parkur ya? Ha dur, nasıl gideceğim buradan buradan. Ha. Şuradan gidiyorum. Yeşil yer, tamam. Şu an iyi gidiyoruz ama bir dakikada o kadar bitirir miyim bilmiyorum doğrusu. Şu an gerçekten iyi gitmişiz. Oo, bayağı gelmişiz. Sadece 3 tur mu ne sonra bitiriyorum yine. Ama lavlar beni bekliyor veya işte artık ne geliyorsa bir şey gelecek sanki. Hayır hayır. Hayır ya. Hayır ya. Nereye ya? Of ya arkadaşlar, neyse videoyu bitireceğim artık. Çünkü zaten bitiremem belli. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Vallahi şu an çok mutsuzum ya. Vallahi artık ağlayacağım, o derece mutsuzum. Yine de arkadaşlar parkurda çok becerikli olmadığımı gördünüz. Selam kız, selam. Peti var lan bunun. Nasıl aldı? Videoyu pet olarak bitirmek istiyorum. Pet olarak alabiliyor muyum? Ben de 500'den daha fazla. Aha, aldım. Ne geldi? Ya bu geldi. Gele gele ya. Can daha alacağım. Çünkü saçma geldi. Bakalım. Ya abi. Son alıyorum bak. Ya sen şaka mısın? Başka bir yumurta var mı? Kazıklandım. He? Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum sanırım. Aha, aldım lan. Ne geldi? Of, işte bak bu. Bunu arıyorum. Bu kaç? Alabiliyor muyum? Ha, param yok. Şundan bir tane daha alalım. Bir sürü pet aldım be. Bakalım. Ya ama yine aynısı geldi. Yok artık. Şunu da mı alamıyorum bunları? O zaman son bir kere bundan alalım. Yok, bunlardan da alamıyorum. Param mı var benim şu an? Yok var, anlamadım. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Petleri bir tanesini takarak bitireyim. Of, bir sürü olmuş. Şu takayım şunu. Evet, umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Devam istiyorsanız bol bol like atın, abone olun. Sonraki gördünüz mü işte, bakın lav çıkıyor. Ah. Umarım sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lavlarda yüzüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.